Selamun aleyküm. Kapıyı kapattı.
Hayalet kafayı.
Açtım. He, işte böyle adam ol ha. Pasif bu ya, Berkay gibi. Şuraya koyuyorum mumu. Burada mısın? Değilsin.
Buradayım, buradayım.
Ananı sikeyim Cino. Hayal amına koyayım. Sesinden ödüm koptu.
Şuraya koyuyorum.
Zübin.
Where are you? Where are you? Where are you? Verme baba.
Sikim onun anasını. Amına
Ananı bacını ödüm koptu.
Ne oluyor lan?
Lan ne oluyor? Arkamız.
O ne? Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Yok yok, sikerim öyle oyunu, ben gidiyorum amına koyayım. Ben arabadayım ya. Siktir git tek gir, ben bir daha oraya girmem amına koyayım. Abi.
Kalp krizi geçirecek ya.
Yok ben ya, kamera izliyorum amına, ben masa başı işe geçiyorum ya. Sikerim hacını macını da. Sikerim öyle dert alınır mı başa? Amına koyayım ya. Oranın ışığı o elektrik odası mı? Sen mi yaktın?
Yo.
Evet açıktır ya.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Ya amına koyayım. Sikeceğim bunu kanka. Kamera aldın mı?
Selamünaleyküm.
Kamera aldın mı? Kamera aldın mı?
Foto kamera var şu an.
Tamam, güzel. Ve bir tek yara yemiş bulunmaktayız. Hiçbir odada soğukluk yok.
Zevk alırız.
Lan ses geliyor. Yavaş sayın.
Are you here? Bak.
Evet.
Ver ver bayı oraya.
Ananı götünden sikeyim.
Ananı sikeyim. Takip et, takip et, beni takip et.
Lan gülüyor bu, gülüyor, gülüyor, bu da gülüyor.
Takip et.
Ananı götünden sikeyim, ödüm koptu lan. Geliyor. Kovalıyor.
Işığı kapatın, ışığı kapat, susun. Konuşmayın.
Oğlum önümü görmüyorum.
Kapat, sus.
Kapattım kapıyı amına. İç içe girmişsiniz, çıkın. İkinizden biri ölür kesin.
Ya kapat.
Tam düzeldi. Düzeldi. Evden gidiyoruz, evden gidiyoruz çok hızlı hem de.
Amına koyayım ortama bak ya. Gel. Biz girek.
Tamam. Tamam bekle bekle bir gelsin.
E gel oğlum, korkak mısın amına ya?
Ayrı kalmayalım baba. Evet.
Gel o gelir oğlum.
Oğlum ayrı kalmayalım amına koyayım adam.
Tamam oğlum, iki kişi de ayrı değiliz.
Geliyorum geliyorum, gir gir gir.
Olacak. Hah.
Yok abi, böyle tayfayla oynanmaz ya.
Beyler kameramız neredeydi? Tripod.
Ya sikerim kapıyı kim kapatıyor?
Tripod kamera nerede?
Çapraz açı yapalım. Bak Berkay, buraya ben geçeyim kameranın arkasına. Sen karşıma geç, küvetin oraya.
Benim tütsü almam lazım. Bir çıkıp gelelim mi?
Küvetin oraya geç. Sen git gel, biz Cina'yla dururuz.
Belki gel şey, item alalım diyorum oğlum ne salak adamsın amına. Kral çıplağım ya, fenerim var sadece.
Yeter baba, delikanlı adama çok bile.
Yok abi. Az önce korkuyu bir daha yaşayacağım. O da ağlıyor.
Aa, yaşayacağız kanka, korkuyor ha.
Bak.
Cina ha dedin amına koyayım, şom ağzını açtın. Geliyor, kapıyı kapat arkandan. Kapat kapıyı kapat. Ne avradını sikim, hayat korkusunu yaşadım.
Tamam çıkın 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 çıkın. Çık evden.
Adam öldü amına koyayım, ben gelemiyorum, korkuyorum.
Gel gel gel, kaçabilirsin şu an.
Üst kata gel.
Nerede olduğunuzu biliyorum da buraya nasıl getirdiniz o aleti ya? Bağırdınız mı?
Amına koydumun ibnesi.
Işıklar bak hala açık. Işıkları niye kapatmıyorsunuz abi?
O öldü adam amına koyayım, ne ışığı açıyor, gel gidelim ya. Ben gidiyorum amına koyayım.
Hayır gitmiyoruz, dur dur.
Ya yarrağımı al.
Daha ne olduğunu bilmiyoruz kanka.
Götünü sikti Cina'nın abi.
Tamam.
Hayaleti çekmişim lan ben.
Gidip buluyorum yer. Evet evet çektin çektin.